Merhaba, ben Tarkan Küçükaksu. Sizlerle Sessizliğe Davet isimli çalışma için bazı kısa notlar paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi birçok insan huzursuzluk, mutsuzluk, kaygılar, endişeler, korkular içerisinde dönüp dolaşıyor. Ve bunlardan sağlıklı bir çıkış yolu maalesef pek de bulunamıyor. Ne kadar bunu ötelemeye çalışsanız da bunlar daha fazla, yıllar geçtikçe daha fazla artıyor ve daha fazla başınıza bela olmaya başlıyor. İşte tam bu noktada Sessizliğe Davet isimli çalışmayla karşınızdayım. Sessizliğe Davet aslında sizin kendi gerçek varlığınıza bir yolculuğu temsil ediyor. Ama bu yolculuğu temsil ederken aslında sizi meşakkatli yollardan, işte zor koşullardan geçirerek değil de tam aksine hemen şimdi burada olanı keşfetmenizi, onunla bütünleşmenizi ve gerçekte olduğunuz şeyi kabullenmenize dayanıyor. Sessizliğe Davet'in asıl konularından biri şu aslında, sizin bu kaygı duyan, korku duyan, öfke duyan, üzüntü duyan ve bu düşünce ve duygularla bezenmiş kimlikler olmadığınızı size göstermek. Ve bunun iyi tarafı şu, bunun için günlerce, aylarca, yıllarca bir çalışma yapmanız gerekmeden hemen şimdi burada bunu görebilecek olmanız. İşte Sessizliğe Davet'in size sunduğu şey bu aslında. Gerçekte ne olmadığınızı anlamaya başlayarak olduğunuz şeyi sahiplenmeye geçmek. Ve bu şekilde siz o sizin bir niteliğiniz olan huzur, mutluluk, neşe ve tüm bunlarla bezenmiş bu sınırsızlık işte tam da bu noktada sizinle birlikte olacak. Yaşadığınız huzursuzlukların %90'dan fazlası belki de tamamen psikolojik olarak gerçekleşir. Ve bu huzursuzluk içerisinde sürekli döner dolaşırsınız. Ya peki hemen şimdi huzurlu olabileceğinizi söyleseydim ya da hemen şimdi bir niteliğiniz olan huzuru hemen keşfedebileceğinizi söyleseydim ve bunu deneyimlemeye başladığınızda işte orada bir fark gerçekleşir. Ve bunun için tekrar ediyorum, aylarca, yıllarca çalışmanıza gerek yok. Hayır, gerçekten ne olduğunuz, kim olduğunuz, nasıl bir şey olduğunuz gerçeği hemen şimdi burada saklı zaten. Kim olduğunuz fikirleriyle boğuşurken Aslında tam da burada içsel sessizliğinizi keşfedip bu fikirlerin ötesinde sınırsız bir doğanız olduğunu keşfedebilirsiniz. Kendinizi her nasıl tanımlıyorsanız, hangi düşüncelerle, hangi duygularla, hangi geçmiş şartlandırmalarla, hangi travmalarla tanımlarsanız tanımlayın. Sessizliğe davete iştirak ettiğinizde tüm bu tanımlamaların ötesinde aslında gerçek olan doğanızı keşfedersiniz. Ve bu doğanızla tamamen sınırsız huzur, mutluluk ve neşeyle dolarsınız. İşte sizi tam da bunu keşfetmeye davet ediyorum.